Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pyraminx nasıl çözülür onu paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Pyraminx'te zaten dönüş yönleri çok kısıtlı olduğu için yani her yönde sadece bir kere dönebilir. Mesela siz de durumu tutarsanız tutun, tek hamle çözülür. Mesela köşe böyle ya. Bunu yerine oturtmak için tek hamle yetiyor. İki kere çevirince gene tek hamle yetiyor. Şimdi ben Pyraminx çözülmesi en kolay küplerden biri. Yani bence siz de çok kolay şekilde anlayacaksınız. Hemen karıştırdım küpümü. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yapacağınız şey şu. Orta şu kenar, nasıl anlatayım? Şu kenar parçaları köşe parçayla aynı renge getirmek. Şimdi mesela burada sarı var ya. Şu bölüm şu şuraları kenar parça diyelim. Bu sarıyı sarıyı aldık ya. Köşeyi gördüğünüz gibi bir kere çevirince hemen sarı uyuşuyor. Daha sonrasında amacımız şu. Amacımız tüm şeyleri, tüm sarı parçaları bu şekilde ortaya toplamak. Şunu görmezden gelen şu şekilde. Böyle bu durumda tutmak. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi dediğim gibi tüm köşe parçalarını ilk olarak sarı parçayla uyuşturuyoruz. Daha sonrasında bir yere toplamaya çalışacağız. O nasıl olacak? Mesela bunu buraya getirebilir miyim? Getiremem. O zaman başka bir yüze böyle çevirerek yapmaya çalışacağız. Mesela bu parça burada kalıyor. Bunu buraya getireceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi uymuş oluyor. Bunu biraz ezberinize tutmanız gerekiyor. Çünkü e, nasıl yapacağınızı bilmeniz gerekiyor bu toplama işlemini. Daha sonrasında buraya gelecek parça ne? Sarı yeşil. Sarı yeşil parçayı hemen buldum. Önüme aldım. Bu sağımda ya benim. Sağımda ise solumu aldım. Daha sonra solumu alınca sağı yukarı kaldırdım. Üstü sağa çevirdim. Bir daha sağa aşağı indirdim ve gördüğünüz gibi uyuşuyor. Bu arada bazen şey de olabilir. Mesela burada solumu almayacağım. Çünkü solumu alınca sağı kaldırıp şöyle yaparsam olmuyor. O yüzden bunu sağımda tutacağım. Bu arada bu uyumuş gibi gözüküyor ama burada siyah olduğu için uymuyor. Zaten üç çarpı üçten de bilenler vardır. Şimdi e, sağımda bunu sağımda tutuyorum. Bu sefer solu kaldırıyorum. Üstü sola çeviriyorum. Solu indiriyorum. Gördüğünüz gibi burası da uydu. Son bir parça kaldı. Sağımda bunu da hiç getirmeyeceğim. Solu yukarı kaldırdım. Üst sola çevirdim. Solu aşağı indirdim. Arkadaşlar bende direkt çözüldü şansı ama ben şimdi size göstermek için devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar daha sonrasında şöyle bu şekilde uyuşmuş bir parça bulmanız gerekiyor üstü çevirerek. Mesela bende var şu çıktı üstü çevirerek. Her türlü oluyor zaten. Sadece bulmanız gerekiyor. Bu parçayı bulduktan sonra onu arkamızda tutuyoruz. Yani arkamızda dediğim mesela ben alt, sarıyı altta tutuyorum. Siyah önde, bunları da altta, arkada tutuyorum. Bu şekilde tutarak şu algoritma yapıyoruz. Şimdi bende direkt bitecek ama sizde bitmeyecek. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı yaptığımızda küp bitmiyor. Sadece işte şu şekilde köşe parça, kenar parçalar uyuşmuş oluyor. Şimdi daha sonrasında şuna bakacağız.
Buraları artık kenar diyeceğim. Şu iki kısmı. Kenar parçaları hangi yönde dönmesi gerekiyor? Bu saat yönünde çünkü gördüğünüz gibi sola doğru dönmesi gerekiyor. Şu, şunu saat yönü sayarsak bunu da saat yönünü ters sayarız. Eğer sola doğru dönmesi gerekiyorsa şu algoritmayı yapıyoruz. Sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola yaptığımızda gördüğünüz gibi küp bitiyor. Şimdi arkadaşlar diğer durumu göstereyim. Diğer durum o kenarları uyuşturduktan sonra bu bölümlerin sağa doğru dönmesi gerekiyor. Yani saat yönünün tersinde. Yani siyah buraya, yeşil buraya, mavi de buraya gelecek. Bu durumda şu algoritma yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ. Ve arkadaşlar son durumumuzu da göstereyim. Ee, son durumumuz da şu. Aslında bunda direkt en başta gelir. Çünkü siz kenarları uyuşturmak için bir algoritma yapıyordunuz ya. Bu o algoritmanın aynısı aslında. Ama burada bu kenar parçalar bu renklerle uyuşmuş. Sadece iki tane parça uyuşmamış. Arkadaki parça da uyuşmuş. Durumda aynı algoritmayı bir daha yapıyoruz. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı. Şimdi arkadaşlar anlamış olabilirsiniz. O yüzden bir, bir tane, iki tane örnek çözüm yapalım size. Hemen. Şimdi arkadaşlar kenarları uyuşturuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu ikisi uyuştu ama bunu çevirdiğimde gelmiyor herhangi bir şekilde. O yüzden başka bir yüzde uyuşturacağım. Arkadaşlar bunu hepsine çevirdiğimde iki, üçü de geliyor. Uyuşturduk hemen. Bu parça. Bu arada arkadaşlar parça eğer böyle sıkışmışsa bunu kurtarmak için şu algoritmayı yapın. Sol veya sağı yukarı kaldırıp üstü istediğiniz bir tarafa çevirin. Sonra kaldırdığınız kısmı geri indirin. Bu şekilde parça oradan kurtulmuş oluyor. Şimdi sağımda. Sağımda ise hiç ellemiyorum. Direkt sol, sol yukarı sol, sol yapıyorum. Oldu. Şimdi mavi. Burada solumda yine ellemiyorum. Çünkü sağımda koyarsam gelmez. Solumda direkt sağ yukarı kaldırıyorum. Oldu bu da. Baş, bunu da aynısı yapalım. Sola çevirdik. Sağa yukarı kaldırdık. Üst sağa çevirdik. Sağa aşağı indirdik. Ee, şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bana şanslı bir durum geldi. Size anlatmıştım ya en son. Bir parça uyumuş, bölümler de uyumuş. Sadece burası uyumamış. Algoritma yapıyoruz. Aşağı aşağı yukarı yukarı sol yukarı sağ aşağı oldu. Arkadaşlar bir çözüm daha yapalım son. Tam anlamanız için. Bunu da hızlıca yapacağım. Hemen şöyle on, uyan bir yüz buluyoruz. Şu şekilde. Bakın hepsi uyudu yine. İki parça zaten bende uyumuş. Düzelttik şunu. Sağımda solumu aldım. Sağ yukarı kaldırdım. Düzelttim. Arkadaşlar ben üstü çevirdim. Zaten hepsi oldu direkt. Şimdi sol saat yöne dönmesi gerekiyor. O zaman sol algoritması yapıyoruz. Arkadaşlar böyle yapınca küp bitiyor. Ee, anlamadıysanız yorumlara yazın veya ben bir daha çekebilirim. Bazı yanlışlıklar olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.